Göksel Kodlar'a hoş geldin. Bu videoda oluşmasını istediğin hayata giden yolda seni engelleyen şeylerin aslında hiçbir zaman koşullar olmadığını, farkında olmadan taşıdığın eski kimliğin olduğunu konuşmaya çalışacağım. Video bittiğinde neden sürekli bu hayatı ertelediğini ve neden hazır hissetmediğini ve aslında neyi bırakman gerektiğini net bir şekilde konuşuyor olacağız. En önemlisi de beklemeyi bırakıp harekete geçeceğimiz o içsel dönüşüm anını beraber irdeleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Siz de biliyorsunuz ki YouTube abonelerle büyüyor. O yüzden abone olmanız benim için çok önemli. İsterseniz şimdi videoya başlayalım. Senin de çok iyi bildiğin ama kendine itiraf edemediğin bir şey var. İstediğin hayat ulaşılmaz veya imkansız değil. Beklediğin bir doğru zaman ya da doğru fırsat diye bir şey yok. İstediğin hayat ona sahip olman için olman gereken kişiden korkmayı bırakmanı bekliyor. En büyük savaşımız her zaman kendimizle olan savaş. Konforu reddedip gelişimi önceliklendiren bir benliğine adım atacak olman. Açıklama yapmayan, tereddüt etmeyen, mükemmel koşulları beklemeyen bir versiyonla. Başkaları rahat hissetsin diye, güvende hissetsin diye, kendi hedeflerini küçültmeyen bir sana. Ve işte asıl korktuğun şey de bu. Başarısızlık ya da yargılanmak değil asıl korktuğun şey. Tutunup durduğun, kendini içine gizlediğin bu kimliğin ölmesi. Senin ve çevrendeki herkesin alıştığı kişi olmayı bıraktığında ne olacağından korkuyorsun. Şunu söyleyeyim, sen koşulların yüzünden sıkışmış değilsin. Çünkü koşullar her zaman değişebilir. Sen yeni problemleri eski araçlarla, eski fikirlerle ve katılaşmış düşüncelerle çözmeye çalıştığın için sıkışmış durumdasın. Netlik isterken belirsizlikten kaçmak veya özgüven isterken bir şey yapmak için izin beklemek, gökyüzünün yarılmasını beklemekle aynı şey. Değişmek istiyorsun ama büyümek için değil, hayatta kalmak için geliştirdiğin tarafından vazgeçemiyorsun. Ve sen bunu değiştirmediğin sürece aynı problemleri yaşamaya, aynı savaşları vermeye, aynı kalıpları tekrar tekrar deneyimlemeye devam edeceksin. Çünkü istediğin hayat şu an bulunduğun frekansta yok. O hayat farklı konuştuğun, farklı hareket ettiğin, farklı beklentilerle yaşadığın bir seviyede var. Bunu unutma. Ve henüz oraya erişemiyorsan sebebi eski bir zihniyeti yeni bir gerçekliğe taşımaya çalışman. Kimsenin sana GerçekDeğişim hakkında söylemediği gerçek şu. GerçekDeğişim başka biri olmakla alakalı değildir. GerçekDeğişim başka biri olmakla alakalı değildir. Artık olmaman gereken kişiyi bırakmakla ilgilidir. Bir zamanlar sana hizmet eden ama seni artık küçük tutan parçaların var. Başarısızlıktan kaçan tarafın. Bir zamanlar hayatta kalmak için kendini kanıtlamak zorunda kaldığın için her şeyi aşırı açıklayan tarafın. Gerçek bağdan değil, sadece suçluluk duygusu yüzünden ilişkileri ayakta tutan tarafın. Bu refleksler bir zamanlar gerekliydi. Bir zamanlar senin emellerine hizmet etti.
Ama onlar artık birer çapaya dönüştüler. Ve sen artık eski bir kimliğin ağırlığını taşırken yükselmen mümkün değil. Hayran olduğun insanlar, hayatta tereddüt etmeden ilerleyenler, açıklama yapmadan, her kararı defalarca sorgulamadan hareket edenler. Hiçbiri senden daha yetenekli değiller. Onlar seçilmiş değiller. Daha şanslı hiç değiller. Sadece tek bir şeyi farklı yapıyorlar. Korkularıyla pazarlık yapmayı bıraktılar. Peki sen bahaneler üretmeye devam ediyorsun. Erteliyorsun. Bir gün yapacağım diyorsun. Kendine yalan söylüyorsun. Daha fazla zamana, daha fazla özgüvene, daha fazla netliğe ihtiyacın olduğunu söylüyorsun. Kafanın içinde sürekli bu düşünceler var. Oysa daha fazla zaman, özgüven veya netlik yaratmanın tek yolu harekete geçmek. Bir gün uyanacaksın ve sihirli bir şekilde hazır olmayacaksın. Veya korkularını bekleyerek yenemeyeceksin. Korkularını sadece korkularının içinden geçerek yenebilirsin. Korkunun içinden geçerek korkusuz olabilirsin. Yaşanmayı bekleyen bir versiyonun var. Ama o versiyon çoktan geçmişe gömülmüş bir hayata göre kararlar alırken ortaya çıkamaz. İleri gitmek istiyorsan artık istemediğin bir hayat için inşa ettiğin versiyonunu gömmelisin. Bu kolay değil. Çünkü o versiyonun seni bugüne kadar hep korudu. Senin hayatta kalmana yardım etti. Asla çıkamayacağını sandığın şeylerden, durumlardan seni çıkardı. Ama onun görevi artık bitti. Onunla vedalaşma cesaretini göster. Onu taşımaya devam edersen evrimi değil, durağanlığı seçmiş olursun. Olmaktan korktuğun kişi varlığını açıklamaz. O kişi küçülmez. Enerjisini baştan beri ona saygı duymayacak insanlara anlatmayı ve göstermeye çalışmayı sürdürmez. Gücünün kabullenilmekten gelmediğini bilir. Doğru an diye bir şey olmadığını bilir ve onu beklemeyi bırakır. Güç artık hazır olduğuna karar vermekten gelir. Şimdi, şu anda. Ve o versiyon uzak bir gelecek benliği değil. Kovalaman gereken bir hayali silüet de değil bu. O zaten şu anda burada. Zaten senin içinde. Senin olmak istediğin yerle şu an olduğun yer arasındaki tek fark bahane üretmeyi bırakmak. Bunu duymanın can sıkıcı olduğunu da biliyorum. Ama artık bahaneleri bırakıp seçim yapmaya başlamalısın. Şimdi soruyorum sana, hayatın boyunca beklemeye, açıklamaya, potansiyelini tekrar tekrar kafanda prova etmeye ama hiç hareket etmemeye devam mı edeceksin? Yoksa kaçındığın yüksek benliğine adımını atacak mısın? Çünkü şunu bil, farklı olmanı gerektirmeyen şu anki halinle ve düşüncelerinle ulaşabileceğin mükemmel bir hayat yok. Korkuyla koşullandırılmadan önce kim olduğunu hatırlaman gerekiyor. Kendine güvenmenin nasıl hissettirdiğini hatırlaman gerekiyor. Sadece var olmak için yaratılmadığını hatırlaman gerekiyor. Yaşamak için yaratıldığını unutma. O yüzden Artık ertelemeyi ve kendini daha da küçültmeyi bırak. Bugün kaçtığın, ertelediğin, karar vermediğin şeylerin sonuçlarını gelecekteki haline yükleme. Yani bugünkü konforun için, bugün yüzleşmediğin şeyler için bedeli ileride ödemek zorunda kalıyorsun. Ve bu sana sadece zaman kaybettiriyor. Korkusuz hissetmeyi beklersen olduğun yerde kalırsın. Çünkü korkusuz insanlar korkmayan insanlar değillerdir. Korkularıyla bir şeyler yapabilen, harekete geçebilen insanlardır. Gerçek değişim ürkütücüdür, rahatsız edicidir, parçalanıyormuş gibi hissettiğin anlarla doludur. Ve çoğu insan tam olarak bu sebeplerden dolayı oraya hiçbir zaman ulaşamaz. Çünkü o rahatsızlık duygusunu yanlış bir şey yapıyor olduklarının bir işareti gibi okurlar. Oysa rahatsızlık duygusu bu yolda hiçbir zaman için bir uyarı değil, bir onaydır. Seni küçük tutan kimliğinin dışında bir adım attığını gösterir. Bilinmeyen bir yere girdiğini gösterir. Ve işte gerçek değişim her zaman orada gerçekleşiyor. Şimdi sana soruyorum. Eğer beklemeyi bıraksan, korkuya göre seçim yapmayı bıraksan, konforu gelişimin önüne koymayı bıraksan, tereddüt eden versiyonunun gerçek seni hiçbir zaman yansıtmadığını kabul etsen, hayatın nasıl olurdu? Seni sürekli çağıran, aklına gelen, görmezden gelmeye çalıştığında bile aklında olan o hayat nasıl olurdu? İşte o hayat zaten senin. Motivasyon klişesi yapmıyorum şu anda. Sadece tezahür et diyecek kadar yüzeysel bir şey söylemiyorum. Gerçek, somut bir şekilde söylüyorum. Orada sadece senin onu sahiplenmeni bekliyor. O hayata sahip olan insanlar özel insanlar değil. Sadece belirli insanların belirli hayatlar yaşadığı düşüncesini kafandan sil. Toplum sana bir gerçeklik dayatıyor. Ama bu videoyu veya diğer videolarımı biraz izlediysen bile biliyorsun ki biz hayalperestiz. Biz harekete geçen insanlarız. Biz gerçekliği ve kendimizi sarsan insanlarız. Nereye gittiğimiz konusunda takıntılıyız. İstediğin hayatı elde etmenin tek yolu onu yaşayabilecek kişiye dönüşmek. O zaman gerçek soru şu. Sen ayağına çapa bağlanmış bu hayatı sürdürmeyi daha ne kadar devam ettireceksin? Bu bahanelerle yaşamaya daha ne kadar dayanabileceksin? Ben kendi adıma şöyle söyleyebilirim. Geçmişte ulaşmak istediğim hayata sahip olmamdaki tek engel her zaman bendim. Bunu memnuniyetle kabul ediyorum. O yüzden top artık sende. Hayatını bahaneler üreterek mi geçireceksin? Neden yapamadığını, neden yapamayacağını veya neden buna hazır olmadığını insanlara anlatarak mı geçireceksin? Yoksa tüm bu enerjiyi kendini yaratmaya mı harcayacaksın? Olman gereken her şeye dönüşmeye mi harcayacaksın? Videoyu buraya kadar izlediysen teşekkür ederim. Videoyu beğendiysen like atıp abone olmayı unutma. Bir sonraki Göksel Kodlar videosunda görüşmek üzere.